Bakımsız aracın intikamı yolda olur. Biz de oldu muhtemelen şu şekilde. Muhtemelen içine geçik mi acaba? Geçik olsa iner değil mi? Kötü araç yoktur, bakımsız araç vardır. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz aracımızı yeni aldık. Toyota Corolla Advance paket bir nokta dört e, dizel otomatik. E, biliyorsunuz otomatik e, dizel araçlarda önemli olan en büyük kriterlerden bir tanesi araçların bakımlı olması. Biz de aracımızın bakımını tamamen yaptıracağız. Yağıydı, suyuydu, filtresiydi. Dediğim gibi hani e, yüzeysel motor hakkında ne varsa e, güzelce aracımızın bütün ihtiyacını gidereceğiz. Bakımlı araç şart abi. Kaldırma aparatlarıyla kaldırma noktalarından
O kılıf sıkıntılı yalnız.
performansı. Ya ben anlamadım ki bir şey. Bir de yağ değişecek diye fazla şey yapamadım. Yani e, basamadım.
İki saat sonra.
Oo. Abi çok siyah değil mi?
Dizel normal.
Normal mi? Hmm. Peki e, bu yağın renginden değişmesi gerektiğini anlıyor musunuz? Değişmesi gerekiyor mu?
Yok, renginden de de kaygandan da.
Belli olmaz mı?